Merhaba arkadaşlar. Bugün işte şema nedir, validasyon nedir gibi konularla ilgili bir şeyler anlatmak istiyorum. Video özelinde de Zod adındaki şema validasyonunu düzgün bir şekilde yapan popüler, son zamanların popüler bu alandaki kütüphanesi olan Zod'u anlatmak istiyorum. Daha doğrusu anlatmak demeyelim, Zod'u göstermek istiyorum. Şimdi şöyle başlayalım konuya. Biliyorsunuz JSON artık bizim sektörümüzün standart data tipi. Öncesinde ne kullanıyorduk? XML kullanıyorduk. İşte XML dediğimiz şey aslında bizim, bilmeyenler için söyleyeyim. Çünkü yeni başlayan arkadaşların XML'i duymamış olma bile ihtimalleri var. Aslında bizim HTML dediğimiz şey de XML'in bir versiyonu. Dolayısıyla bizim bu tip data tiplerinde şöyle şeylere ihtiyacımız oluyor. Benim bu yazdığım XML'i, JSON'ı, YAML'ı ya da ne bileyim diğer bu şekildeki veri taşıyan, tarif eden data kümelerini validate etmem gerekiyor. Çünkü şundan dolayı, ben sonuçta bu bir string olduğu için komplesi elle yazıyorum. Hata yapma olasılığım çok yüksek. Ben yazarken karşı tarafında bu yazılan, daha doğrusu tanımlanan dosyayı, dediğim gibi JSON olabilir, XML olabilir, çok takılmayalım oraya. Bunu beklediği şekilde düzgün olarak aldığından emin olması gerekiyor. Bu şu demek, ben diyelim ki bir tane kod yazdım. Display name alanının boş olmaması lazım ya da age diye bir alan var. Bunun string değil integer olması lazım. Integer olması lazım ama diyelim ki 18'den büyük olması lazım gibi bir sürü benim şeyim var, şartım var. Benim şimdi tutup bunların her bir tanesi için if şöyleyse böyle yap, şöyleyse şöyle yap gibi bir validasyon işlemi yapmam çok mümkün. Ama bunu bir standarta oturmak gerektiriyor. Çünkü bu JSON bugün mesela şöyle göstereyim size. Visual Studio Code'un şeyi burası, ayarlar menüsü. Ayarları da biliyorsunuz JSON'la yapabiliyorum. Dolayısıyla bu bir IDE. Ben daha burada yazmaya başlarken bana hangi key'leri desteklediğini gördüğünüz gibi ön tanımlı bir şekilde verebiliyor. Dahası Workbench işte bilmem ne diye geldim. İşte default olarak false'muş bu. Ben bunu true da yazabiliyorum ama bunu string olarak yazamıyorum. Direkt altını çiziyor ve bunun bir boolean olması gerektiğini bana söylüyor. Bunu kim yapıyor? Bunu aslında arka tarafta bir schema validation mekanizması gerçekleştiriyor. Neden? Çünkü ben buraya abuk sabuk bir değer girersem beklenenin aksine bu uygulamanın çökmesine belki de sebep olacak ya da düzgün çalışmamasına sebep olacak. Dolayısıyla biz daha kullanıcıdan bilgiyi alırken aslında birçok şeyi burada elemiş oluyoruz. Şimdi burada JSON öyle bir noktada ki bizim hayatımızda, dediğim gibi bir uygulamanın settings'i de JSON. Benim HTTP ile post edip get ettiğim şey de bir JSON. Ne bileyim yani hayatımızda böyle düşündüğümüz zaman her şey key value bir şey JSON.
Dolayısıyla bizim bunu standartize etmemiz lazım. Çünkü ben backend'de de bir JSON validasyonu yapıyorum. Kullanıcının bir formu doldururken işte bu alan zorunludur diyebilmem için, o alanın zorunlu olduğunu da ifade edebilmem için bir tanımlamaya ihtiyaç duyuyorum. Ve bunların ortak bir şekilde çalışması lazım. Neden? Onu da hemen söyleyelim. Şimdi diyelim ki bir kullanıcı formu var. Ben bir tane form oluşturdum. İşte diyelim ki burası e-mail olması lazım. Şimdi benim bunu hem frontend'de şey yapıyor olmam lazım, validasyonunu. Hem backend'de yapıyor olmam lazım. Çünkü backend'e ekstradan bu bilgiyi post edebilir dışarıdan birisi. Belki de o backend başka bir yere gidiyor. O arada da bunu şey yapıyor olmam lazım, validasyonunu. Dolayısıyla ortak bir dili konuşuyor olmamız lazım bu manada. Şemayı validate etmemiz lazım. Bunu da şöyle yapıyoruz. XML'de de benzer. JSON'da da aynı. Benim bir tane JSON'ım var. Diyelim ki içinde datanın olduğu JSON. Bir tane de adına şema dediğimiz bir JSON'ımız var. Bu şema şunu tarif ediyor aslında. İşte şöyle şöyle alanlar required'dır. Şöyle şöyle alanlar, diyelim ki age diye bir alan olacak. Bu zorunlu bir alandır. Fakat bu alan number tipinde olacak. Number tipinde olacak ama işte minimum maksimumu şöyle olacak. Şöyle bir referansa ihtiyaç duyacak falan gibi böyle bir sürü kuralları tanımlayabildiğim bir şey var. Standart var. Buna da JSON şema diyoruz. Şuradan getting started diyelim aslında. Bir şeyleri görerek anlatmak daha kolay oluyor. Niye bu kadar aşağı indi bu? Meraklısı gelsin buralara baksın. Bunun teknik dokümantasyonu da mevcut. Burada anlatıyor işte. Bir tane JSON'ın varmış. Tag, price, product name, product ID gibi bilgileri var. Bu altta da bunu şemayla beraber, daha doğrusu buna uygun şemayı nasıl create ederiz şeyini anlatmış, senaryosunu anlatmış. Burada bir sürü işte property'leri varmış. Property'lerden bir tanesi product ID'ymiş. İşte product ID'nin description'ı demin, hatta şurada input'a gelelim mesela. Buradaki ben HTML'in üstüne geldiğim zaman bir description çıkıyor, işte şuradaki description. Bunu bile bu şemanın içerisinden biz tanımlayabiliyoruz. Product ID alanının description'ı buymuş, tipi buymuş gibi demin bahsettiğim üzere tanımlamalarımızı yapıyoruz. Tabi buradaki tanımlamaları biz ne kadar detay yaparsak bizim arka taraftaki servislerimize o kadar fazla şey, o kadar daha üzerinden işi almış oluyoruz. İşte mesela required, product ID required'mış. Niye böyle atlıyor zıplıyor bu ya? Çok da önemli değil aslında. Ben mesajı verdiğimi düşünüyorum. İşte, pardon. Ha, required'a tıkladığım zaman, özür dilerim. İlgili şeyin tanımına gidiyor, açıklamasına gidiyor. İşte property'ler varmış şu şekilde. Required demiş, email, şey name, email alanları required'mış. Diğeri required değilmiş. Süper. Şimdi bunun güzelliği şu. Ben şu şemayı diyelim ki bir uygulama geliştiriyorum. Tabii bu tip mekanizmaları tutup da yapacağınız küçük bir uygulamada kullanmanız ne kadar anlamlı bilmiyorum. Onun kararını siz verirsiniz ama büyük uygulamalarda şöyle oluyor. Bir tane şema var bir yerde duran.
Ben frontend'de onu kullanıyorum. Backend'de de aynı şema kullanılıyor. Dolayısıyla ortak bir dili konuşuyoruz. İşte JSON şemanın C# library'si var, JavaScript tarafında library'ler var, Java tarafında, Python tarafında, bilmem ne tarafında. Dolayısıyla standart bir şekilde validasyon işlemini özetle yapabiliyoruz. Bizim Zod dediğimiz kütüphanede, şöyle açalım Zod'u. Aslında birazcık daha şu tarafa çekeyim. Aslında şunu yapıyor. Şöyle aşağı doğru çekelim. Hatta şuradan Basic Usage'a gelelim. Daha anlamlı bir şey bulalım. Ha, şu object olabilir. İlgili kütüphaneyi kullanıp bir tane şey oluşturuyoruz. Aslında şema oluşturuyoruz. Şu şekilde. Oluşturduğumuz bu şemaya da diyoruz ki kardeşim, benim datam bu. İşte bu da şema. Bunları sen bir karşılaştır. Benim verdiğim kurallara uygun mu değil mi, bana bunun cevabını ver. Uygun değilse de bana açıklamasını yaz. Yani username tamam, string ama integer gelmiş diyelim. Onu ben düzgün bir şekilde alabileyim ki kullanıcıya şey diyebileyim. Kardeşim, sen e-mail formatını yanlış yazdın. Telefon formatını ben şöyle istiyordum, sen böyle yazdın. Dolayısıyla bize bunu type safe bir şekilde sağlayan kütüphane aslında. Açık konuşmak gerekirse alt tarafta ne kullanıyor, kendim implement etmiş komple bu JSON şema mekanizmasını çok bilmiyorum. Çok da açıkçası umurumuzda olan bir konu değil bu manada. Şimdi 2 dakikada bir deneme yapalım ve bu konunun yavaş yavaş sonuna doğru gelelim. Ha, bu arada şey de söyleyeyim, özür dilerim. Şimdi bu Zod dediğim gibi birincil amacı şey zaten, direkt şöyle başına da bakarsak type safe bir şekilde şemalarımızı validate eden bir library. Dolayısıyla şunu yapmıyor bu. Normal davranış olarak söylüyorum. İlgili field'ın altında diyelim ki bir tane input'um var, e-mail input'u. Bunun altına ilgili mesajı yazan alet bu değil. O mesajı üretiyor ama oraya onu yazmıyor. Mesela bunun içinde bulmuştum şeyi, bir tane kütüphane bulmuştum. İşte bizim Vue tarafında V Validate adında bir kütüphanemiz var. O bahsettiğim işi yapan. Şunu yapabiliyorsunuz. Şurada bu gösteriyor olması lazım. Nerede o? Örnek. İstediğim şekildeki basitlikteki örneği göremedim şu anda. Şunu yapabiliyorsunuz. Zod'la bir şema oluşturuyorsunuz. O V validate ediyorsunuz ki işte benim şemam, buna göre validasyon işlemini yaptır. Dolayısıyla işin geri kalanını o altta kırmızı çıkan validasyonla ilgili uyarıları otomatik olarak şey yapıyor. Size verdirtiyor. Dolayısıyla iki tane şey kullanıyorsunuz. Ama dediğim gibi burada kavramların karışmasını çok istemiyorum. Bir tanesi şemayı validate ediyor. Bir tanesi aslında kaba tabirle formu validate ediyor ama validator olarak Zod'u verebiliyorsunuz içine. Sırtım ağrıyor çok kötü bir şekilde. O yüzden biraz sırtımla uğraşıyorum. Özür diliyorum o yüzden. Şimdi ben basit bir tane form oluşturdum bu şekilde. Bir tane e-mail adresi ve password alıyor. Şimdi Zod'u da zaten Zod install deyip şöyle hatta dokümantasyona gideyim. Installation değil, basic usage diyelim. Tamam. Şunu kopyalıyorum. Şuraya paste ediyorum. Bize bu lazım değil. Bize şu lazım. Dolayısıyla ben geliyorum Şunu şu şekilde yazıyorum. İşte şunu şöyle düzgün yazalım. Username diyorum. Bir de ne vardı bizim? Password'ümüz var. Bu da string. Fakat bizim username'imiz aslında bu username değil bizim formda. Şöyle tıklayalım. Aslında bu bir e-mail adresi. Bu string olmak zorunda diyorum. Nokta diyorum. Tabii şöyle yapalım. Nokta diyorum. Burada bir sürü şey var. Ön tanımlı tip var aslında. İşte diyelim ki bu number diyebilirim buraya. İşte string diyoruz mesela. İşte bu alan zorunludur mesela demek istiyorum. Min diyorsunuz. İşte 0 dersem zaten bu alan zorunludur oluyor. Nokta e-mail dersem bu alanın e-mail olması gerektiğini söylüyor. Buraya şimdi diyelim 0 dedik ya, şöyle yazalım. Bu alan boş olamaz şeklinde varsayılan uyarıyı da bu şekilde buraya verebiliyorum. İşte e-mail nokta dedim tekrardan. Burada bir sürü şey bulabilirsiniz. İşte telefondur, date'tir. Şöyle hatta dokümantasyona gidelim. Burada dokümantasyon tamamı zaten bunlardan oluşuyor. Zod'a geldim. Primitive'ler var. String, number, boolean, date, işte sembol, ıvır zıvır her şey var. Aynı zamanda da şurada IP adresi, ne bileyim dates, ıvır zıvır ne ararsanız hemen her şey ön tanımlı. Fakat siz kendi custom şeylerinizi de yazabiliyorsunuz. Tanımlarınızı da yapabiliyorsunuz. Biz buraya şöyle e-mail diyelim. Mesela burası da min, özür dilerim, şöyle olsun, 0 olsun. Dolayısıyla ben aslında buna user schema demem lazım. Sonrasında da şuraya geliyorum. Const diyelim ki login form olsun adı, değil mi? Normalde ben nasıl yazıyorum bunu? Ref diyoruz. İşte aynen email password, güzel. Şu login formu kopyalayalım. Şuradaki input'a gideyim. View model login form nokta email. Şuraya da geldim. Password dedim. Çok güzel. Neye kızmış bu? Tamam, noktalı virgül koyduk. Şurası şöyle olacak. Tamam. Dolayısıyla ben bir klasik binding işlemi yaptım. Henüz şema ile ilgili bir şey yapmış olmadım. Şuraya da gelip bir tane submit diyelim. Hatta şuna prevent diyelim klasik. Handle submit form olsun. Bunu da kopyalayayım. Şu aşağıya geleyim. Tamam, çok güzel. Çok güzel. Otomatik zaten şeyi parse edebildim. Şuraya console.log. Anlatmak istediğim başka bir şey vardı. Onu nasıl anlatayım diye düşünüyorum bir yandan. Şöyle yapacağım aslında. Şöyle yapalım. Şuraya da bir tane log şeyimizi açalım. Console log'umuzu. Yeniliyorum formumu. Şu fazlalıklardan kurtulalım. Şuna tıklayayım. Submit diyorum. Bu bir required'dır diyor bana. Hatta şuradaki şeyleri ben sileyim. Native HTML 5 ile beraber gelen validasyon şeylerin attribute'lerini şunu silelim. Submit dedim. Ulan arkadaş, remember diye şey varmış. Şunu da şöyle silelim.
Tamam, tekrar yenileyelim. Şöyle, şöyle yapalım. Submit diyorum. Şimdi gördüğünüz gibi Zod error verdi. İşte invalid email dedi mesela. Mesela şuraya ben ne diyebiliyordum? Geçerli bir e-mail adresi giriniz. Otomatik zaten yazdı arkadaş benim yerime. Tıklıyorum. Geçerli bir e-mail adresi giriniz. Hangi path, yani hangi field aslında bu. Onu da bize söylemiş oldu. Burada ne yaptık ona bakalım 2 dakikada. Benim elimde bir obje var. Bir tane şema var. Şemaya dedim ki bu objeyi ilgili şemayı kullanarak parse et. Dolayısıyla parse edemedi. Gördüğünüz gibi try catch'in içerisinde bunu bu şekilde yakalayıp handle edebildik. Buraya ben düzgün bir şey gireyim mesela. Şuraya da bir şeyler sıkalım. Submit dedim. Herhangi bir hata vermedi. Yani ben hata vermediği için şurada ilgili post işlemini gerçekleştirebilirdim. Bir de bu Zod'un şöyle bir şeyi var. Parse değil de safe parse adında bir fonksiyonu var. Bu da şunu yapıyor bana. Validation result diyelim buna. Validation result'u ekrana yazalım. Submit diyorum. Bu sefer gördüğünüz gibi geriye bir JSON objesi döndü. Yani try catch ile yakalayacağım bir exception fırlatmadı. Dolayısıyla burada success mi değil mi onu kontrol ediyoruz. İstersek şuradaki değeri kontrol ediyoruz. Eğer true'ysa, daha doğrusu success false'sa yani burada bize gördüğünüz gibi bütün şeyi dönüyor. İlgili hatanın kaynağını, ne olduğunu dönüyor. Biz de onu alıp şuradaki şeyde ne derler? Hatta şöyle bir tane örnek yapalım daha iyi anlaşılsın. Diyelim ki şuraya şey yazalım. İdeali bu değil, onu hatırlatayım. İşte şey diyelim buna, form error diyelim. Şöyle olsun. Şey diyeceğiz buraya. Eğer validation result nokta success değilse aslında böyle doğru. Şöyle form error dedik. Hatta bunu type safe bir şekilde de yazabiliyorsunuz. Şimdi onlara çok girmeyeceğim. Dediğim gibi gidip bakabilirsiniz. Şöyle yazacağız buraya. Şey error değil de form error nokta. Daha doğrusu direkt form error yazalım bakalım ne geliyor buraya. İşte validation email, geçerli bir e-mail adresi giriniz falan filan. Siz bunu alıyorsunuz. İşte şöyle gösterelim. V if form error işte ne bileyim class. Buradaki iyi pratik nedir? Burası nasıl yazılır bilmiyorum ama ben bu şekilde tutup da her şey için if yazılmasını çok önermem size. Dediğim gibi düzgün bir kütüphane kullanıp Zod'la beraber ya da hiç Zod'u da kullanmayın. Ben size sadece genel geçer bu şema mekanizmasını anlatmak için o Zod meselesine girdim. Dolayısıyla şunu şöyle silelim. Submit dediğimde gördüğünüz gibi ilgili error'u yakalamış oldum. Buraya kadar böyle. Şimdi Zod'da şöyle şeyler yapabiliyorsunuz. Diyelim benim bir tane şemam var. Bunu nasıl yazıyorduk? Şimdi şöyle yazıyorduk sanırım. Zod nokta infer diyorum. Hatta şurada örneği vardı bunun. Zod'a gidelim.
Installation basic usage diyeceğim. Ha, şu. Buraya gelip şunu yapabiliyorum ben. User şemasından bir tane tipi, user şemasından bir tane tipe erişebiliyorum. Dolayısıyla şunu da alıp şuraya şu şekilde yazarsam, bakın şunları sileyim mesela. Gördüğünüz gibi bana bu tipi buraya verdiğim için artık e-mail'i de tanımla buraya diyor. Password'ü de buraya tanımla diyor. Dolayısıyla tüm yukarıdan aşağıya uygulamamı aslında bu manada type'lı hale, type safe bir hale getirmiş oldum. Dolayısıyla ben yarın gelip ta tepeden şemama yeni bir alan eklediğim zaman z nokta number olsun diyelim ki, uyduruyorum. Kaydettim. Gördüğünüz gibi ben aşağıda ilgili şeyi koymadığım için field'ı, çünkü şema diyor ki bana daha şeyde kodu yazarken burada age adında bir şey var, alan var ama sen bunu buraya eklemedin diyor. Dolayısıyla ben de buraya gelip ilgili alanı ekliyorum. Bence gayet güzel, gayet güvenli şekilde kod yazmamıza olanak sağlayan bir yaklaşım bu. Gayet iyi. Tabi aynı şekilde Nuxt özelinde diyelim ki biz bir tane endpoint'imiz var mı şu anda halihazırda? Server yazıyorduk. API user diyelim ki. Diyelim ki biz ön tarafta validasyonu yaptık Zod'u kullanıp. Aynı kodu kullanıp aynı user şemasını gelip backend'de de şuraya Zod'u import edip, yani aslında şöyle kabaca yapalım. Şemam var elimde. Bunların ortak bir yerden geldiğini varsayıyorum. Aynen şunu şöyle yazıp şey yapabiliyorum. Validasyon yapabiliyorum. Değil mi? Bu bence çok güzel bir şey. Burada bana şey de sağlıyor Nuxt. Bizim diyelim ki neyimiz vardı? Get validated query event'i veriyorum. Virgül diyorum. Zod'un şemasını verebiliyorum. Mesela şöyle verelim. Dolayısıyla ben sadece buraya bir satır yazıp şeyin adı neydi unuttum ya. Read body mesela. Read validated body diyorum. Event'i veriyorum. Şuraya mesela şimdilik şunu komple bir tanımlayalım. Şöyle taşıyayım bunu buraya. Virgül deyip şema nokta, buraya ne diyorduk? Valla buraya ne dediğimizi açıkçası unuttum. Dokümandan bakıp görebiliriz aslında. Hatta bakayım şurada bir yerde. Ha şuymuş. Onu da almıştım. Nasıl yapıldığına dair aslında şu şekilde yapabiliyormuşuz. Şunu şöyle kopyalayalım. User schema diyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bunu bu şekilde dediğim zaman benim frontend'imle backend'imin ortak bir şema üzerinde hemfikir olduğunu ve validasyonları bu kurallara göre yaptığını burada garantilemiş oluyorum. Dolayısıyla gayet güzel. Tabii bu kadar kod yazmak anlamlı mı değil mi? Ya da bunu daha pratik bir şekilde çözebilir miyiz, çözemez miyiz başka kütüphanelerle? Bunlar farklı konular. Ben size işin temelini kendimce anlatmaya çalıştım. İşte validasyon nedir, şema nedir konularını anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Burada tabii şöyle konular da var. Bunu anlattıkça anlatabiliriz. Normalde biz hiçbir zaman frontend'den aldığımız, yani kullanıcıdan aldığımız dataya güvenip bu datayı hiçbir işlemden geçirmeyip backend'e yollamıyoruz mesela. Dolayısıyla bu işte bizim C# tarafından örnek vereyim isimlendirme olarak kafanıza daha iyi oluşsun diye. İşte İşte DTO diyorlar. Data Transfer Object diye bir object tanımlıyoruz. İşte ne bileyim, login form diye bir obje tanımlıyoruz. Kullanıcı bunu dolduruyor. Sonra ben o login form'dan bir mapper kullanıp login dataya çeviriyorum. O login datayı belki arka tarafa gönderirken başka bir prosesten geçiriyorum. Çünkü kullanıcı uygulamamızı hacklemek için ya da suistimal etmek için oradan bize hiç ummadığımız şekilde bilgiler gönderebilir. Bizim hiçbir zaman kullanıcıya, yani iyi pratikler açısından söylüyorum, güvenmememiz gerekiyor. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.